Same time. Oh, now Lionel Messi has Ramos.
Oo, Messi'den intikam. Bir taban. Bu intikammış. Böyle intikam mı olur? Of. Görmek bile istemiyorum. Bu ne ya? Müller arkadaşının intikamını aldı. Ronaldo'ya yapılan en sert faullerden bir tanesi bu. Net. Ağlattı adamı, ağlattı. Evet, ben yirmi iki yaşındayım ve birçoğunuz benim kardeşim yaşındasınız. Tabii bir o kadar da yaşı büyük izleyicilerimiz var. Hepimiz burada bir aileyiz. Genel olarak küçük bir tavsiye verecek olursam çok fazla hırs hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Hatta tam tersine sizin zararınız olur. Bugün bu videoda çok fazla hırslanıp rakibine kötülük yapan futbolcuların sonradan nasıl rezil olduğunu izleyip tepki vereceğiz. Bu arada arkaya Messi Ronaldo forması koydum. Nasıl olmuş? Geçen videodan Messi versus Ronaldo izleyenler bilir. Evet, videomuzu başlatıyorum. Messi ve Ramos'la başlıyoruz. Burada Ramos elini fazla açıyor. Messi'nin suratına doğru vuruyor.
Face rolling over about
Of, kafa kafaya geldiler.
Still entertaining at the same time. Oh, now Lionel Messi has left his autograph on the shirt of Sergio Ramos.
Oo, Messi'den intikam. Ayağına girdi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Büyük bir çoğunluğunuz zaten izleyip abone oluyor. Ama izleyip de abone olmayan küçük bir kısım var. Onlar da abone olmadan kaçmasın videodan. Mutlaka aşağıdaki butonlardan kanala abone olun. Evet, şimdi birkaç saniyeniz kaldı. Abone olun. Videoya devam ediyoruz. Bekliyorum. Abone oldunuz mu? Evet, abone olduğunuza göre devam edelim. Burada kim bu? Di Maria'yı tribünlere doğru attı.
Ashley Young's just given a helpful push
Ashley Young.
off the side of the pitch.
Uf. Oradaki adamın üzerine uçmuş resmen. Ve şimdi intikam vakti. Di Maria topun başında. Korneri kullandı ve top ağlarda. Müthiş bir gol. Çok iyi yere göndermiş topu. İntikam gibi intikam be.
Manchester United
İçeri çevrilen top. Yine Di Maria'nın asisti. Di Maria bu maçta asist yıldızı çıktı.
at Old Trafford on the hour. Manchester United nil, two.
Müthiş.
Lovely goal.
Teknik direktör çıldırıyor orada.
Great, great build up.
Burada Neymar'ı izliyoruz. Neymar'a yapılan fauller tabi. Ayaklarına vuruyorlar çalım atmasın diye. Uf, iki defa arda arda vurmuş. Ve sonrasında ooo gökkuşağı yaparak üstünden geçiyor. Müthiş. Bak burada tribünler Messi Messi diye bağırıyor Ronaldo'ya. Ronaldo duymuyorum, daha fazla bağırın diyor. Oo. Müthiş gol Ronaldo'dan. Ve şimdi de bağırsanıza diyor, kulağını açıyor. Duymuyorum diyor burada da. Kaç tane gol attı bu maçta ya, hiç hatırlamıyorum bak. Uf, kötü müdahale. Hem vurdu hem bir şey oldu orada. Dirsek gelmiş yüzüne, çok kötü. Ortaya açtı şimdi. Yalnız o kadar kişinin arasından nasıl gitti o top? Güzel gol. Ramos, Diego Costa kafa topu. Ramos yine bildiğimiz gibi <laughs> klasik.
Oo, kafasına tekme yedi. Diego Costa çok fena ya. Adam bildiğin intikam almış, kafasına tekme attı. Zidane'ın kafası. <laughs> Adam göğsüne kafa attı. İbrahimovic burada yine egosunu konuşturuyor. Bir şeyler oldu. İçeri çevrilen top. Asker selamı. Ve müthiş intikam. Takımca asker selamına karşılık veriyorlar. Çok iyi olmuş yalnız bu. Ronaldo'ya yapılan en sert faullerden bir tanesi bu, net. Ağlattı adamı, ağlattı. Kupaya bak. Öpüyor kupayı. Payet. Oyundan çıktı, üzgün. Olsun. Olabilir. Futbolda var böyle şeyler. Çok da üzülmemek lazım.
Diamond, look at the left-hand side. Robertson's all on his own. If they can change it out to him and get down that left-hand side.
Salah'ın kolu kırılmıştı burada. Evet, Salah.
Here after the challenge by Sergio landed awkwardly on the Egyptian.
Ramos Salah'ı indirdi bildiğin. Kolu çok kötü oldu ya. Omzundan çıkmıştı herhalde. Barcelona atağı. İçeri çevrilen top Messi. Uuu. Müthiş köşeye bıraktı. Abi çok temiz değil mi ya gelişine? Formayı gösteriyor. Klasik gol sevinci. Ronaldo çatal. Abi az önceki gole müthiş dedik. Ronaldo'nun golü ondan da iyi çıktı. Tam ceza alanına girer girmez müthiş bir şut. Vücuda bak ya. Kimde var bu vücut? Orada bir çekti hocam. Gördüm ben hocam. Orada bir faul var. Boyun kısa diyor bir de. Puh! Buradan ben bile sinirlendim sana be. Ben bile sinirlendim, lanet olsun. Bak bir de göremiyorum diyor ya. Bak bak tipe bak. Şaka gibi ya. Hadi intikam, hadi intikam. Hadi intikam ve içeri girdi. Bir yatırdı. Oha! Yuh! Oh be, rahatladım be. Rahatladım be. Hadi pazara git hadi. İki ekmek al gel hadi. Hadi pazara.
Burada İbrahimovic'e diyor ki atamayacaksın. Nereye atacağını biliyorum diyor ve İbrahimovic inanılmaz köşeye, tam köşeye yan ağlar. Müthiş, tertemiz. Diyor bu gol tamam sana diyor. Bu gol benden sana gelsin diyor. Dortmundlu taraftarlar Fenerbahçe gibi görünüyordu ilk başta ama Dortmund. Ve penaltı kurtardı kaleci. Gidip adama niye orada da adam penaltı kaçırmış. Niye adamı delilendiriyorsun ki gidip tekrar? Ve intikam anında. Marco Reus yerlerde. Arjen Robben golün sevincini yaşıyor. Ve kupa kaldırıldı. Balotelli topun başında. Balotelli köşeye. Konuşma diyor, konuşma. Konuşma diyor, çok konuştun diyor. <laughs> Oh, Messi bir şey dedi orada ama ne dedi çevirmek lazım. Ramos'un da arkası dönük. Ramos durmuyor. Videonun yüzde doksanı Ramos, gerisi Ronaldo, Messi falan. Diego Costa ile Pepe arasında yaşananlar. Pepe zaten kendini bu konularda kanıtlamış bir futbolcu. Diego Costa da aynı şekilde. Bu ikisi karşı karşıya geldi mi durmaz da. Bak ayaklarıyla Diego Costa orada hala vuruyor. Bir ara pası. Orada ne oldu? Kaleci araya girdi son anda. Oo. Oo, çok kötü. Çok kötü. Direkt futboldan men edilmesi lazım. Bu nasıl bir hareket? Bu da aynı, çok kötü. Direkt sakatlamaya yönelik. Bileği dönmüş bildiğin. Bir de şaşırıyor, tepki veriyor. Kırmızı kart daha ne yani? Adamın ayağı kırılmış. Çok kötü. Bir taban. Bu intikammış. Böyle intikam mı olur? Of. Görmek bile istemiyorum. Bu ne ya? Müller arkadaşının intikamını aldı. Az önce orada üzülüyordu Müller. Şimdi arkadaşının intikamını çok iyi bir şekilde aldı. Cavani Neymar. Burada bir müdahale var ama Neymar mı Cavani'yi indiriyor? Cavani mi Neymar'ı indiriyor? Onu anlayamadım. Oo, intikam. Uf, derin bir nefes aldı. Ve Neymar topu ağlarla buluşturuyor. Futbolla cevap verdiğin an ya inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir mutluluk. Bir çalım kaleciyle karşı karşıya. Topu ağlara gönderdi. Sonrasında oradaki futbolcuya eliyle bir müdahale yapıyor sanırım. Sonrasında oradaki futbolcuya bir bakış atıyor. Hemen hemen cevap, hemen. Adalet şaşmaz, hemen. Tertemiz.
Uuu, Çatala. Bir gol daha geldi. Abi çok iyi değil mi? Kendi aralarında da sevindiler. Helal olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Videonun başında söylediğim gibi abone olmadan bir yere kaçmayın. Videoyu izleyen arkadaşlarım mutlaka abone olun kanala. Videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada şuradaki videolara tıklayabilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Şuradan bak, tam benim yüzüm var orada. Oradan tıklayıp kanala abone olabilirsiniz.